Darbe için ne delil aranıyor? Ben buradayım ve ayaktayım. Ben ve vatanımız dimdik ayaktayız. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, sadece sizler bu meclisin üyeleri değil, 15 Temmuz hain darbe kalkışmasında iş sınırlarında işgal edilen TRT ve TürkSat binası ile uçakları acımasızca bombalanan özel harekat binasına tereddüt etmeden koşarak giden çıplak elleriyle silahlı hainlere direnip gerek şehit gerekse gazi olmayı göze alarak hainleri etkisiz hale getiren kahraman Gölbaşı halkının birer temsilcilerisiniz. Gölbaşı halkının ferasetiyle ilk kurulan kurum olan TRT binası ile mücadele eden tüm birimlere büyük bir moral ve inanç aşılamıştır. Bu nedenledir ki tarih Gölbaşı halkını altın harflerle yazacaktır. Ben de bu kalkışmanın ilk sinyallerini aldığımda derhal hainlerin üs olarak kullandığı Jandarma Genel Komutanlarına geçtim, kapıda ceset ettim, korumamı şehit ettiler. Ben de kafama iki el ateş ederek ölü diye bıraktılar. Beni bulduklarında kelime-i şehadet getiriyormuşum. İşte şimdi dimdik huzurunuzda devletimin ve milletimin emrindeyim.
Ancak ve ancak Allah'ın dediği olur. Beni buraya davet edip bu fırsatı verdiğiniz için başta Sayın Başkanım ve değerli yardımcıları olmak üzere hepinize şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ne zaman yönetemeyeceğini anlattılar, o zaman ki TC'yi ortadan kaldırmaya kalktılar. Devletimizin kıymetini bilmemiz lazım. Bu alanda uyanık olmamız lazım. Hiyerarşi dışında hiçbir şey onur edilmeyen yol vermememiz lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kürsüye Gölbaşı Belediye Başkanımız.
Ne bu ezanı ne de bu vatanı kimse bölemeyecek diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım.
Buradayız başkanım. Başkanım.
Gölbaşı halkı adına ve Yüce Meclisimiz adına iyi ki buradasınız abi. Bunu hem meclisimiz adına hem de Gölbaşı halkı adına size hem Kur'an-ı Kerim'imizi hem de Türk bayrağımızı hediye ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Bu emaneti, bayrak ve Kur'an-ı Kerim'i ömrüm boyunca koruyacağım ve saklayacağım inşallah.
Allah razı olsun.